Bugün kuru fasulye de protein, et de protein aynı. Onun için mütevaziliği öğrenmeniz gerekiyor. Bunun sonu yok. Bakın asgari ücret elli de olsa elli verin yine elli harcar insanlar. yüz verin yüz harcarlar. Bunun sonu yok ki. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum. Fakir hayat ya da fakir tip hayat en sağlıklı hayattır.
Kişi orada görür. Profesör Doktor Oytun Erbaş. Hmm, tıp uzmanı. Onun söylemlerine sahip olursam ben de bu konuda bilgilenmiş olurum. Tıp uzmanı olurum. Ama karşıdaki kişi de şunu yapar. Bilimi halka indiriyorum ayağına. Bilimle bağdaşmayan çeşitli şeyler söyler. Çünkü şovmenlerin amacı halkı bilgilendirmek değildir ki. Takipçi sayısını artırmaktır. Ne der mesela? Aç karnına uyunur mu ya? Birkaç atıştıracaksın, öyle yatacaksın yatağa. Hocam şu hastalığın tedavisi nedir? Evinizde yoğurt var mı? Yoğurdu çalacaksın ya. <laughs> Yani halkın da ulaşabileceği şeyler söyleyerek. Hocam hep soğukta yatıyorum. Bunun bir zararı var mı? Asıl soğukta yatacağım. Asıl odur yani. Yatmanın şifresi. Peki hocam sizin farkınız nedir? Nasıl bu kadar güzel konuşabiliyorsunuz? <laughs> Hep duymak istedikleri şeyleri söylüyor ya. Ben AK Parti döneminde bir yerlere geldiğim için AK Parti bizi kucakladı ya.
Tabii cağ kebabını yedik.
Bu elitlerden kurtardı milleti. Halk ne oluyor? Kendini görüyor orada. Aa, tıp uzmanı buymuş işte ya.
Çok iyi.
Nasıl hocam? Kasap ne?
Perfect. Harika.